Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, çoğu kişinin oynadığı ve sevdiği oyun Döner Efsanesi'ni oynuyoruz arkadaşlar. Biz de bir deneyelim dedim. Siz de bu videoyu izlerken arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Gir diyor, girelim. Bakın adam çıktı. Burnu büyük. Şimdi dükkanımız var. Dükkana bir girip bakalım neler neler ne var. on gün sonra bir dakika arkadaşlar, ses açalım.
Bir süredir görünmüyor. O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Bu kim? Doğru, gelip bizim işimizi bitirecek.
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Oo tamam. Tamam. Şimdi başlaya basıyoruz. Şarkı da yapmışlar. Şimdi
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
hoş bulduk.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Bakın arkadaşlar, dönerin yağının düşme efektini bile yapmışlar. Bir tane sandviç. Şöyle dönercilerin yaptığı gibi. Doğal Balkanların en hızlı döner ustası benim arkadaşlar. Bakın ne kadar hızlı yapıyorum döneri. Tamam şimdi e buralar boş. Emme buralar boş.
Hemen geliyorum.
He böyle. Ne yapacağım bu bıçakla bunları mı keseceğim? He, kendi kendisini kesiyor, tamam. Biz basılı tutuyoruz, öyle kestiriyor. Bir on iki saniye bekle. Şimdi ne yapayım böyle? He tamam, o zaman ben bunu yaparım ya, basitmiş arkadaşlar. Bastım. Tamam, böyle sarıyorum, belli zaten. Hop, bir tanecik hazır. Gel ablam gel, dönerin iyisi burada. Türk yaptık arkadaşlar. Bildiğin Arapça yazı yazıyor arkadaşlar. Demek ki biz Arap dönerciymişiz. Hop. Hop böyle hızlı bir şekilde döner yapıyoruz. Buyur ablam. Afiyet bal şeker olsun. Patates keselim birazcık. Ha küçük Mutlu geldi. Mutlu. Ne oldu la? Abi bana bir döner. Arkadaşlar Mutlu'ya bir döner verek. Belle Mutlu aç. Ala Mutlu. Parayı öde al. Oo aferin Mutlu. Teyze hoş geldin.
Şöyle bir dakika teyze. Hop şöyle siyah olsun. Teyze de güzel para verdi. Aha atletizmci abla geldi. Atletizmci abla ne istiyorsun? Evet, birer döner. Tamam. Arkadaşlar aslında Döner Efsanesi gibi bir oyun güzel ama ben bu tür oyunlar oynamam arkadaşlar. Doğrusu daha çok savaş oyunları oynuyorum. Bunlar aksiyon dolu, savaşlı mavaşlı şeyler hoşuma gidiyor ya da bilim kurgu. Döner Efsanesi neden çektiğimi size göstereceğim arkadaşlar. Çekmemin asıl sebebi, en büyük sebebi yani. İki arkadaşım Muhammed ve yani kuzenlerim, iki, iki kuzenim Muhammed ve Ramazan, onlar çok çekmemi istediler. Ben de onlar için çektim. Ve çok kişi Döner Efsanesi'ni seviyormuş arkadaşlar. Onlar için, onlar için de çektim. Şimdi bir dakikalığına videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Aha zengin turist. Yo. Süre var. Süre var, süre var, süre var. Ben verdim. Adam beleşe gitti.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Ne diyor ya bu? Dükkana girelim hemen arkadaşlar. Bir şey alabilir miyiz? Şimdi en ucuz şey iki yüz evet.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğren. Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Oo vay canına.
Bunu alın.
İyiymiş arkadaşlar dediğim gibi ama paramız sıfır dermişim, <laughs> yetmiş, sadece yetmiş. Şimdi bu patateslerimizi keselim ondan sonra.
Ne istersen.
Hemen doğru balkona en hızlı döner şef olmak zordur ha. Oo, döner nasıl kesem görüyor musun hemen? Oo. Elim çok hızlıdır ablam, buyur. Hoppa, şöyle vereyim. Hemen bir dakika, hemen izin ver, hemen döner döner döner. O bu oyunu arkadaşlar iki üç kişiyle birlikte de oynayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bir elimle keserken bir elimle de döneri yapıyorum yani o kadar ustayım. Bakın bir elimle şunlardan şunlardan koyarken. Bakın arkadaşlar iki üç parmak. Daha doğrusu dört parmak diyelim şunu.
Arkadaşlar demek ki dört parmak geçme vakti geldi. Ya dur, en iyisi biz bildiğimiz gibi yapalım arkadaşlar. dört beş parmağa hiç gerek yok. Yoksa bir saniye kaldı. Ne yapıyor? Ro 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 ro. Ama şu bıçağımı ver hele emme.
Anlaştık.
Lan adam bıçağıma çöktü. Bir dakika arkadaşlar. Adam bildiğiniz bıçağıma çöktü arkadaşlar. Abi bundan başka da durum yok. Aa sen çok beklemişsin. Emme yok döner yok. Şerefsiz bıçağıma çöktü. Ya bir saattir basıyorum şu durdurma düğmesine diyorum. Bıçağıma çöktü arkadaşlar. Şer Aha. Bıçağıma niye çöküyorsun şerefsiz? Arkadaşlar görüyorsunuz sırf az para kazanayım diye neler neler yapıyor.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Nasıl bir şey?
La
Türkiye'de böyle bir tane şey yok arkadaşlar şerefsiz. Aha bak bıçağımı bıraktığına bak izle. Bak bir elimle keserim. Bir elimle lavaşı açarım. Tabii ki o kadar hızlı kesemem. Tamam.
Anlaştık.
Tamam sen gidebilirsin. Hop, oh, pardon kusura bakmayın, açayım hemen. Kusura bakmayın açamadım. İkiye böldüm böyle bakacağım. Hop al bakalım abla. Berat abi al sen de. Dur Berat abi bir dakika müsait ol. Benim de tek elim var yani abi. Tek elim kolum var, iki üç tane yok yani, biraz sabır. Hadi bereket versin. Görüşürüz. Afiyet bal şeker olmasın. Şaka şaka hadi olsun. Hadi küçük kız yürü git. Aha. Aha emme geldi emme. Belli namazdan gelmiş bu abimiz. İlk önce bu abimize vereceğiz. Bak şuradan stadyumdan geliyor şerefsiz. Git namaz kıl namaz. Sen ne biçim Müslümansın? Tamam.
Tabii ki.
Tamam sen gidebilirsin artık birader. Hop. Pardon yanlış oldu gene, ara ara kafam karışıyor. Sevirsem sanki çok da umurumda. Değil mi arkadaşlar? Sanki çok da umurumda adamı seviyorsun. Abo abla seni göremem. Vallahi göremem abla unutmuşum. Hakkını helal et abla. Hemen şöyle vereyim siyah. Sen kusura bakma ablacığım. Ha teyze geliyor. Teyze ne istiyorsun teyze döner. Teyze dokunmazsın bak. Bak sonra beddua falan etme ha. Yani günahsızız yani biz de burada. Ha, hacıdan gelen abla. Aha bu ablamız belli hacıdan gelen. Abi. Sürem ne kadar az kalırsa kalsın ama ben asla dolandırıcılık yapmam. Milleti dolandırmam.
انتهى اليوم. The day is over.
Çok iyi, iki yüz doksan dokuz bakalım. üç yüze neler var? iki yüze bu var arkadaşlar. Bu ne var? Tamam. Peki üç yüzlü üç yüz elliye döner şeysi var. Bu ne?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. üç adım yerine iki adımda.
Oy çok iyi. Ben bir dahakine bunu yapacağım arkadaşlar.
Serinletici portakal suyu.
Önce bu.
Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Tamam tamam teşekkür ederim. Ha böyle başlayalım. Evet. Tövbe bismillah ne oldu? Ee, tamam. Başlayalım yine. Evet üçüncü, dördüncü günmüş.
Ne istersen.
Tamam hemen ben yapayım şunu.
Sorun değil.
Ya. Aha. Aha Habibi geldi. Amun. Amun. Amun Habibi. Ehlen ve sehlen Habibi. Horcu kafalı. Ala benden hediye olsun da. Emmi daha yeni geldin. Ne bu açlık? Kıtlıktan mı çıktın? İki saniyede hemen acıktın ha. Abi hadi sen git hele şunu. Teşekkürler, Allah razı olsun. Yine bekleriz. Emmi bir dakika bir dakika. Al şunu ye git hele. Bak abimiz de daha yeni geldi. Hiç gıkını bile çıkartmadı. Sen gelir gelmez acıktın. Nasıl bir açsın? Ablam hoş geldin. Ne istiyorsun? Döner istiyorsun. Dönerin yanında hiç meyve suyu olur mu abla? Senin kafan mı abla? Hadi o o açtı o bir şeydi abla. Hadi o bir şeydi. Senin burçsun. Abla sen sen de al şunu.
Tabii ki.
Aha, patateslerimiz hazır ablacığım. Dur, döner keselim. Şakal bekle hele, önce ablaya vereceğim. Abla önce geldi, şakal hele. Abla şöyle vereyim. Bir dakika, bir bak buldum. Bir dakika, bir taktik buldum arkadaşlar. O taktiği deneyeceğim. Hop. Hop. Dur sesini çıkamadım. O kadar hızlıyım ki arkadaşlar. Duvar balkondan önce döner kestim resmen. Hop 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 hop. Doğrusu müşteriler gittiği zaman böyle yaparsam arkadaşlar çok hızlı bir şekilde hop döner kestim çok hızlı. Hop. O gene bir tane koymayı unuttum. Al şunu. Tamam.
Zevkle.
Yalnız malzemelerimiz çok az. Hadi. Al sen şunu. Aga be. Olan meyve suyu oldu arkadaşlar. yüz sekiz lira kar etmişiz.
انتهى اليوم. The day is over. El día.
Bakalım ne var mı? Bak, aa, bakın arkadaşlar.
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
İşte bir sebeplerden biri de buydu arkadaşlar. Bunun içine çekiyorum.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Aha baklava. Neki? Bas bu usana be. Ben bunun Türkçesine bakacağım arkadaşlar. Size de söyleyeceğim ne olduğunu. Evet, güne başlayalım.
Ne istersen.
Abla başlarsan sana bunlardan koyalım. Tamam. Hemen döner kesime. Abi bismillah. Daha yeni geldim. Ne bu acele, ne bu açlık. Abi sen de bir kişi misin ya? Doğru, daha döner çıkmadı. Göbekli abi. Ne ara acıktın abi. Hıyardan koymamışız. Hay abi siyah hıyarı. Hop, onun için üç yüz elli lira biriktirmemiz lazım. Doğrusu bu abimiz önce geldi. Bugün sana vermeyeceğim. Aa, hacdan gelen ablamız geldi. Hacıdaki abla hoş geldin. Arkadaşlar doğrusu bu oyuna alışması çok zor ya. Ah, görüyorsunuz acı o kadar çok acele ediyorum ki arkadaşlar.
Şimdi şeyleri gelmiş zaten. Şöyle yaparsam şuradakini alırsam. Tamam. Aha yaşlı bilge. E abi.
Sorun değil.
Tamam teşekkürler. Aha çocuk aldı. Allahu Ekber. Evlat gel ben size bir espri yapayım ya. Senin moralin bir yerine gelsin. Uçan kuşa ne denir? Ben ne bileyim. Bir de bir kızı. Sen gel bak biz. Sen gel bir dahakine size Osmanlı şamarını çakacağım. Sen de gel sana çakacağım sana da. Abla. Abu abla seni görmedim abi. Abla hediyem olsun abla. Bak abla rokete bastım abla yersin. Al abla sen git hele. Abla hakkını helal et yani. Biraz aceleden öyle oldu. Doğrusu ben çok acele götürüyorum. Ha böyle yapsam daha iyiymiş arkadaşlar. Tamam. Yapmayacağım. Gene aha paralar gidecek. Bence bu sefer gene yüz lira kar etmişiz. Çok iyi.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Evet, dört yüz kırk dört lira.
La journée.
Dediğim gibi arkadaşlar patatesi çok yavaş kesiyoruz. Ama döneri iki adımlı yaparsam doğrusu kafam da karışıyor arkadaşlar. Şimdi döneri direkt bence döner olsun arkadaşlar.
Malzemeleri.
Parayı her türlü biriktiririm, o hiç sıkıntı değil. Hadi bakalım. Bismillah.
Zevkle.
Abla bu ne açlık, bu ne bir kişilik. Bir on iki saniye bekleteceğim size. Yani siz çok bırçı insanlarsınız. üç saniye kaldı. Oo hepinize geldiniz. Aha böyle daha hızlı oldu arkadaşlar şimdi. Aa kafam karıştı. Tamam hop şöyle yap. Şunu al. Hop abi buyur.
Belki ben bunu tekli yapacağım arkadaşlar. Bakın. Allah'ın izniyle artık tek seferde dolduracağız. Hop.
Tabii ki.
Aha da evet. Evet arkadaşlar, isterseniz Minecraft'ın yeni bir sezon açarım arkadaşlar. Minecraft'ta biliyorsunuz zaten şey serisi bitti, Elemental serisi. Yani çok kişi Elemental serisini biliyordu arkadaşlar. Siz arkadaşlar, bu adamın hayali o, benim de hayalim bin abone olmak. Lütfen bana yardım edin arkadaşlar, lütfen. Zaten bu Playtime'da da bayağı bir bununla ilgili konuşmuştuk zaten. Lütfen arkadaşlar abone olun da bin abone olalım. Bana bin abone olmamda yardım edin arkadaşlar. Yardımınızı esirgemeyin lütfen, bir abone. Hadi başlayalım.
Emrinizdeyim.
Evet arkadaşlar, isterseniz yarın Garten of Banban altı yarın gelir. Poppy Playtime Chapter dört gelmedi arkadaşlar. Süre bitti abi. Bu sürede hiçbir şey yetiştiremem. Vallahi kusura bakma abi, yetiştiremem. Hakkınızı helal edin.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Şimdi şey zamanı arkadaşlar.
Patates kızartma makineniz ya patates gelişmeniz gerek.
Aha, artık daha hızlı patates yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu sevdiyseniz arkadaşlar, daha da döner efsanesinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, bay bay.